Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün neden Brawl Stars neden çöktüğünü konuşacağız. Bildiğiniz gibi sabah saat 11 sularında Edgar geldi ve herkes sazan gibi atladı. Bu yüzden de serverlar çöktü.
Soak up the racks, spark up the max, light up the night and I never look back.
11'den 3'e kadar girilmedi, sadece altyapısı güçlü olanlar girebildi ve Frank bir açıklama yaptı.
You are the monster, I am the entity, I am the hunter. Fight with no honor, fight with no water. Bring me the lake, I won't choke on the water. I am the author, you are the paper.
Şu anda oyunda olan insan sayısı son gönderimden bu yana neredeyse iki katına çıktı.
Rip you apart, leave the blood on the razor. Motherfucker, I am the product and never feeling my feelings. I run up on them in the middle of the night and I kill 'em. I drill a hole in the villain, the feel the whatever mistake tell me shit I don't listen.
Yine de birçok insan, giriş sunucuları yavaş yavaş daha iyi bir yere girerken oyuna girmeye çalışıyor
I'm burning up with the witches. Always been the same and I'll never change. Drifting the waves and I'm swept away. Catch me with the flames, I'ma decimate. And if I rest today, I'll just accept my fate.
diye bir kısa açıklama yaptı.
How I feel, am I really here?
Yani ben özet geçeyim, normalde oyuna 10.000 insan girerken 1 milyondan fazla kişi girmeye çalışmış.
Voluntary fear doesn't will, let me hear me out. Show me who I was, patiently, faithfully chasing the sun. Drag me down, deep into the ground, seep into the weakness, gotta get the secret out.
Bu yüzden bakım molası geldi, 1 saatlik ve saat 5 gibi açıldı ve yeni karakter Edgar'ı herkes aldı ve bazıları biz Edgar'ı alamayacağız diye üzülmüş.
I am alone, inside my head. I can be killed if I'm already dead. Heartless entity, double identity. Look at me, see what you did to me. Look at you, look at you. This is the end of you. Thought I was done, but bitch, this is the interlude.
Bazı arkadaşlarımız Frank'ten E yazmış ve Frank'ten şöyle bir açıklama geldi: 7 Ocağa kadar alımlara açık olacak diye bir yorum yaptı.
I would be conscious, watch where you step. I am your conscience, I am your breath. I am the sovereign, never to rest. I will break down your will until nothing is left.
Benim fikrimi söylerseniz rollback olacak diye düşündüm. O da şöyle bir şey, oyun bir gün geri atıyor sizi ve aldığınız elmaslar kastınız kupa gidiyor, bir gün sonra geliyor, öyle bir eşi, ben öyle düşündüm. Ve sonunda da bakım molası bitti ve giriliyordu ama azıcık kasma vardı, o da serverlar sorunu çözüldüğünden olabilir düşündüm, galiba doğru çıktı, bir saat sonra düzeldi.
Soak up the racks, spark up the max, light up the night and I never look back. I am the hunter, you are the monster.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
I am the entity, I am the hunter. Fight with no honor, fight with no water.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bring me the lake, I won't choke on the water.
Mua.
I am the author, you are the paper. Rip you apart, leave the blood on the razor. Motherfucker, I am the product and never feeling my feelings. I run up on them in the middle of the night and I kill 'em. I drill a hole in the villain to feel the void. Ever mistake, tell me shit I don't listen. I'm burning up with the witches. Always been the same and I'll never change. Drifting the waves and I'm swept away. Catch me with the flames, I'ma decimate. And if I rest today, I'll just accept my fate. I wanna live forever, I just wanna die a king. I don't wanna live forever, I just wanna die a king. I don't wanna live forever, I just wanna die a king. I don't wanna live forever, I just wanna die a king.